Dünyaya rahat bir nefes aldıran İstanbul'daki tarihi Tahıl Koridoru anlaşması dış basında büyük yankı uyandırdı. Tarihi anlaşmaya ilişkin yapılan haberlerde Türkiye'nin büyük diplomasi trafiğine dikkat çekildi. Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı savaş sonrası küresel bir kriz haline gelen tahıl sıkıntısı için Türkiye ve Birleşmiş Milletler tarafından Mayıs ayından bu yana yürütülen arabuluculuk çabaları sonuç verdi ve Karadeniz üzerinden dünya pazarlarına tahıl taşınmasına ilişkin anlaşma Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin katılımıyla Dolmabahçe Sarayı'nda imzalandı. Tüm dünyanın heyecanla beklediği anlaşma savaşta bir ilki ve dönüm noktasını temsil etmesinin yanı sıra dünyayı saran tahıl krizi ve beraberinde gelen gıda fiyatlarındaki artışa da çare olacak. Avrupa Birliği anlaşmadan dakikalar sonra yaptığı açıklamada tahıl anlaşmasının hızlı bir şekilde uygulanması için çağrıda bulundu. Wall Street Journal bir umut doğdu. İstanbul'da imzalanan anlaşmayı uluslararası ajanslar son dakika olarak duyurdu. Batı medyası da anlaşmaya haberlerinde geniş yer verdi. Wall Street Journal gazetesi anlaşmanın Türkiye ve Birleşmiş Milletler'in aylarca süren diplomasisinin bir ürünü olduğunun altını çizdi ve on milyonlarca insanı açlığa sürükleyecek gıda krizi için bir umut doğduğunu yazdı. El Cezire Türkiye kilit rol oynadı. El Cezire İngilizce manşete taşıdığı haberinde Ankara'dan övgüyle bahsetti. Türkiye tahıl konusunda Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler'in dörtlü görüşmelerine ev sahipliği yapacak başlıklı haberde şu ifadeler kullanıldı. Türkiye tahıl koridorunu açmak için Ukrayna, Rusya ve Birleşmiş Milletler arasında kilit rol oynadı. BBC Türkiye aracılık etti. İngiliz yayın organı BBC tarihi anlaşmayı son dakika olarak duyurdu. Haberde anlaşmanın her adımı tüm detaylarıyla yer aldı ve şu ifadeler kullanıldı. Türkiye, Ukrayna'dan Karadeniz üzerinden tahıl ihracatının önündeki engeli kaldırmak için Rusya ile yapılan anlaşmaya aracılık etti. Guardian, küresel gıda krizi tehdidini önledi. İngiliz Guardian gazetesi İstanbul'da atılan imzaların küresel gıda krizini önleyebileceğini belirttiği haberinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in açıklamalarına yer verdi ve anlaşma potansiyel olarak felaketle sonuçlanacak bir küresel gıda krizi tehdidini önledi ifadelerini kullandı. CNN International, CNN'in internet sitesinde anlaşma ilk manşette ve her detayıyla servis edildi. CNN International'da yer alan haberde Moskova ve Kiev, Ukrayna limanlarının önündeki engelleri kaldırmak ve dünyanın umutsuzca ihtiyaç duyduğu milyonlarca ton tahıl ihraç etmeye devam etmek için anlaşma imzaladı ifadelerine yer verildi.
The New York Times, anlaşma Türkiye ve Birleşmiş Milletler sayesinde yapıldı. The New York Times gazetesi anlaşmanın Türkiye ve Birleşmiş Milletler'in çabaları sayesinde sağlandığına dikkat çekerek anlaşma Rusya'nın Şubat ayında Ukrayna'yı işgal etmesiyle daha da kötüleşen feci gıda kıtlığının hafifletilmesine yardımcı olabilir diye yazdı. Fox News. Fox News gazetesinin manşet yazısında ise Rusya ve Ukrayna küresel gıda krizinin ortasındaki tehdidi önleyerek İstanbul'da tahıl ihracat anlaşması imzaladı başlığıyla manşetine taşıdı. Washington Post gazetesi de Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in sözlerini öne çıkararak bugün Karadeniz'de bir ışık var ifadelerini kullandı. CNN International'da manşetten duyurduğu haberinde Türkiye ve Birleşmiş Milletler'in anlaşma için aylarca çaba verdiğini belirtti. ABC News anlaşmanın tahıl ihracatı için anahtar olduğunu belirtti ve Türkiye ve Birleşmiş Milletler'in anlaşmadaki katkısına dikkat çekti. Çin Devlet Televizyonu tahıl anlaşmasını son dakika gelişmesi olarak duyurdu. Haberde bir ayı aşkın süredir devam eden müzakerelerin ardından Ukrayna, Rusya, Türkiye ve Birleşmiş Milletler'in İstanbul'da Ukrayna Tahıl Koridoru Anlaşması'nı imzaladığı belirtildi. Evet, Rusya'nın 24 Şubat'ta başlayan Ukrayna işgal süreci zaman zaman hız kesse de yakın zamanda bitecek gibi gözükmüyor. Ruslar daha yavaş ama kararlı şekilde ülkenin doğusunda ilerleyişini sürdürürken Ukrayna tarafı batıdan gelecek yardımlara güvenerek direnişten vazgeçme niyetinde olmadığını gösteren açıklamalar yapıyor. Geçtiğimiz günlerde ABD'nin Ukrayna'ya verdiği HIMARS diye bilinen yüksek hareketli topçu roket sistemi Ukrayna'nın direncini korumasına yardımcı oluyor. Ancak Ruslar bu türden desteklerin devam etmesi halinde savaşın Ukrayna'nın diğer bölgelerine hatta Avrupa'ya yayılacağı tehdidinde bulunuyor. Savaşın büyüyerek yayılma istidadı gösterdiği, tarafların birbirine karşı öfkesinin arttığı bir ortamda Rusya ve Ukrayna tahılının uluslararası pazarlara nakli konusunda imzalanan anlaşmaların ne kadar değerli olduğunu takdir edersiniz. 25 milyon ton hububatın Türkiye'nin garantörlüğünde Afrika ve Orta Doğu ülkeleri başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafına taşınacak olması, savaşla birlikte ortaya çıkan gıda krizi ve bazı bölgeler için açlık tehlikesinin önlenmesi anlamında büyük önem taşıyordu. Türkiye'nin geçen yıl hububat rekoltesi 17 milyon ton idi. Bu yıl rakamın 20 milyon tonun üzerine çıkması bekleniyor. Bu da demek oluyor ki Ukrayna ve Rusya'dan uluslararası pazarlara taşınacak olan hububat miktarı Türkiye'nin tek başına bir yılda ürettiği üründen daha fazla olacak.
Sözün burasında bu krizin aşılması için başından beri ısrarlı ve kararlı bir tutum sergileyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün hububat krizi çözüldükten sonra yaptığı ve anlaşmanın genel çerçevesini yansıtan açıklamalarından şu alıntıyı yapalım. Önümüzdeki günlerde başlayacak gemi trafiğiyle Karadeniz'den dünyanın birçok ülkesine yeni bir nefes borusu açmış olacağız. Gemilerin çıkışından güvenli bir şekilde intikaline ve varacağı limana ulaşmasına kadar tüm süreçler üzerinde mutabakat tesis edildi. Bu son derece önemli planın icrası ve denetimi İstanbul'da kurulacak Müşterek Koordinasyon Merkezi tarafından gerçekleştirilecektir. İkinci bir alıntı da çabalarıyla krizin aşılmasına büyük katkı sağlayan Erdoğan'a teşekkür eden Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin açıklamalarından bunun gerçekleşmesini sağlayan herkese çok teşekkür ederim. Bu sürecin her aşamasında Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ısrarlı yaklaşımı sayesinde oldu. Herkesin faydasına olacak bu girişimin yolunu açtınız. İnsanlığın faydası herkes için önemli. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin işaret ettiği gibi Karadeniz'deki Ukrayna limanlarından Odessa'dan tahıl ve yiyecek maddelerinin sevkiyatı küresel gıda arzındaki açığı kapatacak ve fiyatların düşmesini sağlayacak. Başından beri hububat kriziyle ilgili sürecin içinde yer alan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar şu bilgileri vermişti. Bu çalışmalar şu hususları kapsıyor. Ukraynalıların limandaki mayınları temizlemesi, limandan çıktıktan sonra belirli koridorlardan toplanma bölgesine girinceye kadar Ruslar tarafından eşlik edilmesi, olası mayınların temizlenmesi, ondan sonra da tercihen Türk unsurları tarafından ticari gemilerin emniyetli seyirlerinin sağlanması. Hububat kriziyle ilgili sürecin şöyle bir arka planı daha var. 25 milyon tonluk hububatın uluslararası pazarlara taşınması fikri Birleşmiş Milletler tarafından ilk gündeme getirildiğinde hem Rusya hem de Ukrayna tarafından reddedilmişti. Bunun üzerine Birleşmiş Milletler yeni bir teklifte bulundu ve sürece Türkiye'nin de dahil olmasını gündeme getirdi. Bu fikre her iki ülkenin de sıcak bakmasıyla müzakereler başladı ve sonuca giden adımlar Türkiye'nin de verdiği katkıyla atılabildi. Bir bakıma Türkiye denkleme girmemiş olsaydı böyle bir sonucun elde edilmesi mümkün görünmüyordu. O nedenle hububat krizinin anlaşmayla sonuçlanması uluslararası savaş ve krizlerde insani dış politika perspektifini koruyan Türk diplomasisinin net bir zafer olarak yorumlanabilir. Evet dostlar, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayalım. Hepiniz Allah'a